Bu arada birazdan göreceğiniz dahil olmak üzere bu kanaldaki bütün gameplayleri her akşam Kick'te yaptığım yayınlarda beraber oynuyoruz. Siz de bize katılmak isterseniz ki hesabım açıklama kısmında ve ekranda yazıyor. Oradan gelebilirsiniz. Ufak bir reklamdan sonra iyi seyirler. İndirimli ve güvenilir VP arıyorsanız sizin için doğru adresi biliyorum. Yetkili satıcı olarak güvenli ve hızlı teslimat VP'nin yanında daha birçok oyunda da piyasanın en uygun fiyatlarından alışveriş yapabilmek için sistemi tamamen müşteri memnuniyeti üzerine kurulu olan Oyuncu.com'u rahatlıkla tercih edebilirsiniz. En uygun fiyatlardan VP ve diğer tüm oyunlar için link açıklama kısmında. Oyuncu.com'da size iyi seyirler diler.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Sesinin chatine attım.
Aha izle hareketi.
Tamam.
Buraya smoke geldi.
Lan öldüm. Can atsana işte.
Aa, götten yedim. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Götten ne diyorsun abi ya?
<laughs> Ya bak.
Koş sayda koş, sayda koş abi, sayda koş, vur onları.
Ama ben dedim.
Mid mid mid.
Kardeşim yetiş, gel gel. Gel spike'ı çözüyoruz, gel.
Geldim amına koyayım.
Discord'un chatine bakın.
Ben de geldim amına koyayım diye.
Ya ben sandım ki böyle masmavi.
Ya o orijinal mi? Allah'ını seversen gözünü sevdiğim.
Üstteki orijinal ama. Üstteki orijinal. Kanka sana can yok ya.
Oğlum beni bir daha bekleme böyle yerlerde, bak öldürürüm ha seni.
Üstteki gerçek bu arada, şakası. Ben bunun Türkçe dersinde bile öğrenmiştim okulda. Çok havalı bir bilim. Ya
help me, help me, help me, help. Oo, o zaman koş sen benim şeyim taretim ol.
Neyi öğrenmiştin? O rengin mavi olduğunu mu? Horozun mavi olduğunu mu?
Denizli'de mavi horozun meşhur olduğunu.
Ses verin, mentalleri oraya kaysın, beyinleri oraya kaysın.
Oha, bu nerede vuruldu lan?
Abi
helal helal.
İlk başta.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kutunun Alpay abi siyahın arkasında.
Kapıda abi bak.
Ha, kapıda.
Oo, sadece ses ver yeter demiştim. Allah.
<laughs>
Mavi horoz.
Spike B'de düştü.
Mavi kanka.
Ya gerizekalı. Senin yüzünden ikimiz de öldük ya.
Niye gerizekalı diyorsun bana?
Aptal mı bu peki?
Ben demedim ki, ona dedim.
He. Gerizekalı virgül.
Alpay bir refleksler o kadar ölü ki bunu.
<laughs>
Gel gel gel. Sen şuna bir tane tıklat, sonra ben vuracağım.
Bakın ekonomiye baksana.
Bir şey burada bir sürü bir şey geldi buraya.
Bir şey burada.
Almadı bu sefer de.
Abi sal beni, sal beni, sal beni, ben OP ile vuracağım hepsini.
Gizlice bakmak yok.
Gitti taret.
Gitti taret.
Hareketi kes şimdi Ömer abi. Bakıyor musun? Oğlum adam içeride kanka.
Abi o Gekko'yu nasıl sızdırırsınız? Nasıl sızdırırsınız Gekko'yu? Nasıl sızdırırsınız?
Ben öldüm.
OP var bir tane.
Abi hepsi yemiş. 34, 55, 20, 17, 27. Bir öldürdü bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum oyun niye takıldı? Brimstone ışınlandı bana.
Bir dakika. Hile açıyorum.
Aha.
Kanka Brimstone gelmiş CT de bu arada.
Ali. Aynen.
Şeyleri inceleme.
Biyoloji dersini de görmüş olabilirim. Ama çok net hatırlıyorum yani.
Buraya geldi bir şey.
Aa yok.
Mavi horoz olduğunu adım gibi eminim.
Mid sesini duydum ben.
Bir yerde.
Evet. Kanka yemin ederim en sağdaydım bak. Yemin ederim.
Gizlice bakmak yok.
Duvarda sıfırdım yani böyle.
Aa çok iyiydi galiba.
Yara PUBG yayını mi yapayım?
Aa mid kırmış, mid kırmış gibi ya.
Ya yanımdaki kim yanımdaki?
Bilmiyorum.
Mid mi kırmış?
Aynen mid kırmış.
ya Allah kahretsin, dört bir yanı sarmışlar ya.
Oo, ne yapıyor orada?
Hep
Allah belanızı versin ya gerçekten artık.
Ayakta kalan son.
Kapa kapa.
Ben ne alıyorum?
Kapa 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 kapa.
Şimdi burada yok ya.
Kapı kapı kapı.
Ne var lan saygısız kel Ali.
Kel Ali mi?
O kimden geldi abi o yorum?
Ali seni nereden tanıyorlar lan?
Artık yeni kurbanı sensin.
Seni nereden tanıyorlar lan?
Ne bileyim abi.
Senin kel olduğunu nereden biliyorlar bu arada?
Vallahi bilmiyorum ki abi, nasıl anladılar.
Helal.
Kızı Jet kafaya love, o da main'de.
Z mi? Z kafaya
Main'de mi?
Burası.
Ha burada burada.
Ora main mi?
Kalmadı ki.
Main'e doğru kaçtı oğlum işte.
Oğlum kafa mı görüyorum orada, ben ne görüyorum acaba ya? Aha.
Kanka 145 şuna bir tane tıklatsanıza ya.
<laughs> Benim açıya baksana kanka. Gel Jet de gelsin. Solda bu arada. <laughs> Soldaydı ha. <laughs> Çok kanser spot değil mi?
Abi o OP alsana.
Görüş kısıt.
Tanıyorlar ya. İfşalandın mı lan?
Çekilin yolumdan.
Ne böyle bilmeyen mi var?
Benzediğini kim ifşaladı? Abi Johnny Sins'e benzediğini kim söyledi? Ya anam nereye?
Dostlarımı yok
Dikkat ederim yani video çektim sana.
Görüşürüz.
Salak öldü lan.
Salak öldü lan diyor.
Oğlum smoke'tan rastgele vurdum lan salağa.
<laughs> Salak deyip duruyor adam ısrarla.
Böyle bir hakaret var mı?
<laughs> Var hala burada var, burada var, burada var.
Ben de
İşaretimi. Hala ateş ediyorum. Neye ateş ediyorsun?
Çık oradan kardeşim. Ha mal ucube attı deşe bak.
Spike B'de düştü.
Kanka bu vuruşlar ne ama ya? Kim osurdu lan, nasıl bir soru ya? 3, 2, 1.
Yok.
Geçti oynadı Alpay abi. Oğlum kimi vuruyorsun kanka? Harbi öldürürüm ben bu adamı.
Abi 97, 97, 97. Şey şapkalı.
O jet puşlar, ben jet tanıyorum, puşlar o. Demiştim.
Burası.
Sol dipte bekliyor.
Hedef yerde.
Jet Jet'i tanır.
Spike yerleştirildi.
Jet Jet'i hastanede tanırmış.
Ultim hazır.
Kardeşim ben şunu bir yere alabilir miyim? Bir şey deneyeceğim çünkü şu biterse.
Gizlice bakmak yok.
Main'e dikkat etsenize. Anladım kanka, aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ente abi. <laughs> Salak herif ya.
Jet side'e geçti bu arada.
Görüş diyorum. Deret.
52 30 12.
Şeyin önünde, kapının önünde.
Spike yerleştirildi.
Bravo abi sen, bravo.
Görüş kısıtlanıyor.
Ali bizim dördüncü golü kim atmış baksana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atazzy bir can
Abi.
Dördüncü golü kim atmış?
149 kanka.
Şeyine de abi.
Oy.
Bravo.
Wow, bak oyun ne hale geldi bir anda.
Helal lan sana. Oğlum çocuğa 149 vurdum lan şaka gibi.
Şuna mı?
Silah var. Bakın şimdi.
Bura.
Hoş.
Bura var.
O ne lan?
Spike burada düşüyor.
<laughs> O ne?
Spike burada düşüyor.
Tek bir bıçak.
Giderken tükürdüm adama yalandan. Puh. Ah kanka, o da bana tükürdü. Aa ultim var. Senin de var. Sen de olsan yok edemezsiniz.
Ya siktir git. Özür dilerim.
Oo.
Çok özür dilerim.
Yakışmadı.
İstemeden oldu.
Ben hesaplayamadım yine şeyi ya.
Ömer abi sıksaydın ya orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
<laughs>
Kanka.
Ele al abi ne istersen.
Niye lan?
Bak duymuyor ki kulakları.
Adam arkadan geldi oğlum.
Yakın var, yakın var, yakın var, yakın var, yakın var, yakın var, yakın var. Yakın ne yapıyor oğlum? Kendi ha adam. Of aynen. Aynen Apple Boy. Sizi kesin burada söylemiştir ya. Duymuyorum ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente.
İndi.
Kardeşim can hemen seri canım nerede bak hiç düşünülmüyor bunlar. Bak bak ne beni arıyor bak. Bak bak. <laughs> Lan nereye bakarak verdin?
Gözcü yerleştiriliyor.
Aa. Çok garip şeyler oluyor ya. Kör var mı yukarıya? Yok. Ben sesler yine yok bende ya.
Var bahçede.
Ha geldi bir anda.
Geldi yukarısı geldi, yukarısı geldi.
Bahçe, Ümraniye Millet Bahçesi'nde var. Ümraniye Millet Bahçesi sonucu.
Abi ne Ümraniyesi ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ben Nişantaşı'nda oturuyorum.
Nişantaşı mı?
Evet. Ben Ümraniye ne oğlum? Amele miyim lan ben?
<laughs>
Ümraniye Millet Bahçesi'ni hatırlıyor musunuz? Beyoğlu'nda oturuyor. O mahallenin adı neydi?
Yosma mıyım ben?
Tarlabaşı.
Allah belanı versin.
Abi geçmiş olsun.
Hani ince.
Alper abi Beyoğlu'nda oturuyor, Tarlabaşı.
İnce. Anlayan anlar, anlamayan da.
Bakmasana, bakmasana. Göstermesenize ki kanka. Ya bir bizim tayfaya baksana Ali abi.
Ya.
Biz bir keresinde Beyoğlu'nu
Ya.
Bu ne lan? O beni nasıl gördü?
gezmeye gitmiştik.
Ne vardı orada?
O ne lan?
Oğlum beni niye tarıyor? Ben ilgilensiz benim gösterme dedim, saklandım oraya, beni tarıyor amına.
O neydi? Atakan beni kaldırsana.
Kanka drone gördü, ne göstermesi? Gel abi, neredesin?
Ben duvardaydım oğlum. Beni görmedi ki.
Aman abi.
Bir keresinde biz Beyoğlu'na gezmeye gitmiştik.
Allah Allah.
Sonra bir baktık Tarlabaşı'ndayız.
O hikayeyi biliyorum ya galiba.
Dolduruyorum.
Ama yenge o da başka bir günün anısı.
Alır mıyız bu turu?
Enseledim.
İşte bu, işte bu. Bitirim ikili gel.
Oo.
Dolduruyorum.
Sizin sağda biri var. Ben infosunu alacağım onu şimdi.
Bir düşman kaldı.
Aha!
Oy.
Son 30 saniye.
Close the door Reymen, close the door.
<laughs>
Arkadan geldi bile.
Harbiden geldi arkadan bu arada.
Bence de arka olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi ben aslana veremezsin bu turu. Lütfen, o kadar oynadık. Helal be.
Bu.
Kaldı, kendime can veriyorum. Siz yok etmiyorsunuz şu an.
Eğil.
Kanka.
Aa şu. Oğlum nasıl ya?
Neler yaşandı ya.
Milim.
Aa, duydun mu?
Düşman yer. Görüş kısıtlanıyor.
Burada bir kişi daha var.
Neyi duyacağım?
Burada bir kişi daha var. Bak izle.
Görüş kısıtlanıyor.
B'de Gekko var bu arada.
Bravo.
Bir düşman kaldı.
Karşı
İkisi de
Bravo lan.
atladı.
orada.
Spike ortada düştü.
Gel lan buraya. Gel.
Abi çocuğa iki mermi atacağım.
İşte görsem atacağım da.
Helal olsun.
Aha.
Benim zamanımda Jackie Chan vardı. Samurai Jack ne lan?
Aha.
Senin zamanında şey bir de Alper abi, Red Kit.
Red Kit, Ninja Kaplumbağalar, Tsubasa.
Bir de şey. Çakmaktaş.
Taret gitti.
Fikret Çakmaktaş.
Fikret mi?
Fikret çakmadı yani.
Fikret. <laughs> Yapar mısın diye.
Bence beni görmedi. Bence beni görmedi. Bakmayacak da. Dostum o drone'u kapat.
Jett bir can sanırım.
İş kafada bitiyor.
Jett bir can sanırım. OP.
Hakkımı geri ver.
Sanırım kötü bir info kanka. Bir can mı değil mi?
Abi duvar arkası gitti mi gitti mi?
Neredeydi? Neredeydi?
Gitti gitmedi bilmiyorum.
Neredeydi?
Top mid.
Arka geldi bir. Öldü bir.
Bir çıkayım sana.
Çıksana. Çıksana kanka artık.
Neresi? Ayarlayamadın değil mi?
<laughs> Yok. <laughs> Bence Jetto anladım kanka.
Ya koşa koşa oynuyor abi.
Kanka ne yapıyorsunuz?
Abi.
Bu turu verirsek var ya çığlık atacağım.
Lan bir can Jet bir can.
Tam zaman yok, zaman yok.
O da 47.
Düşman kaldı.
O salak mı?
<laughs> Öldünüz ama.
Oğlum bu oyuna ne olmuş lan? Phoenix şerefsiz diyor, Clove salak diyor falan.
<laughs> Neredeyse.
Görüş kısıtlanıyor.
Biz çizgi film izlerken sen daha doğmamıştın.
Kanka site niye boş?
Sol var, sol var, duvar sol var. Sağa geçti.
Ben nereden öldüm lan?
Solda. Birim 120.
O eleman niye ölmedi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka şöyle yalandan vurmasalar var ya oynayabileceğiz de. Helal.
Topaçlar çarpışıyordu işte oğlum.
Sen ona yetişirsin ha.
Blade Lady var bir de.
<laughs>
Onu biliyor musun? Blade Lady.
Kanka bak sizin harbi alsana beni.
Daha bitmedi.
Oğlum bıçaklarım nerede? Öyle mi oluyor lan bu oyunda?
Öldü.
Yok ya. Gel gel site'dan silah alalım sana.
Bekle bekle gitme.
Aa Odin'i tarıyor. Orospu. Ben o Odin'i beraber olunca
Taramazsanız bir geçeceğim ben ama.
Ya taretim yanıyor.
almayacak.
Taretim yandı. Anasını.
<laughs> Taretim yanıyor.
Kaskımı geri ver.
Taretimi geri ver.
Göt. Ya rastgele
Alpay abi sen orada kal.
Burayı zorlama ya.
ateş ediyor ya.
Ses verme abi, birini vurursun orada %100.
Bir şeyler atıyorlar bana ama bunlar.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Nereye bakacağım?
Alpay, Alpay birini vur hadi.
Vurdum ya zaten Jet'i ben öldürdüm.
Alpay abi ciddi ciddi birini vursana. Ciddi birini vur. Birini daha vur abi.
Bir tane daha var.
Aa isimlere bak.
4 kişiyiz arkadaşlar.
USG, GUS, SUG.
Alırız bence. USP.
Amına kodumun çocuğu sağa sola giderken nasıl vuruyor ya?
Alpay ne yap?
Bana bir açıklasanıza.
Son 30 saniye.
Tövbeler olsun ya.
İkisi burada hala.
İkisi mi orada?
Kim yoktu? Kim yoktu?
Aa gördün mü hareketi?
Bravo oynayın.
Arkamda mıydı?
Evet.
Seni de bekliyordu. Orospu aynen. Biz kötüyüz aynen.
Ananı avradını.
Al abi orayı.
Ali maç kaçtaydı lan?
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Beni alacak mı?
Kanka ne olur alın bunu. Alın bunu. Adam geçti bu arada, cidden gitti. Duvarı kırıyor. Gösterme hemen. Sayda geçsin, en kötü peşinden gidersiniz. Duvar var önünde. Adam daha kıramadı, sakin. Duydu seni. Baskılıyorum. Kanka gitmeseniz direkt döndük. Gel direkt döndük. Gel ölmedik.
Ben
Ömer abi smoke lazım olacak. Ömer abi smoke lazım olacak. Ömer abi ölme abi, smoke lazım olacak abi.
Adam yeşille yeşille kutu.
Tamam gel sessiz şimdi.
Sesleri salıyorum.
Oo, girelim mi? Manyağın girişe baksana. Benim deşe bak peki. Çık oradan bir ES'ye. Anladım. Helal abi, sen de oyun. Bu bir. Harikasın abi. Bu iki.
Kafadan.
Sağ ol abi. Heyecanlandım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti be.
Enti diyelim.
Abi iki kişi kafama nasıl atladı bunlar?